Evet şövalyeler, yine Kuzeyit'le karşılaştık. bin kişilik bir orduya karşı <clears throat> ee, biz de yaklaşık sekiz yüz dokuz yüz kişiyiz. Birliklerimi şöyle konuşlandırdım baba. Şöyle bakın. Ee, kötü yakalandık aslında. Yakalanmadık, karşılaştık diyelim. Ben kale fethine gidiyordum. Onlar da bin kişiyle bana doğru geliyorlar. Dedim biz dokuz yüz, onlar bin kişi alırız amına koyayım dedik. Şöyle güzel bir ordumuz var. Piyadelerimiz var. Kalkanlı okçularımız var. Tabi yine e, şeyle oynadığımız için Kuzeyitlerle oldukça fazla atlı okçuları var. Şu bizim altı numaralı birliği hemen F bir F iki yapıyorum. Arkama çekiyorum. Bunlara bayağı bir ok yağdırmamız lazım. Atlı okçularını düşürürsek zaten gerileri boş bunların. Başka hiçbir şeyleri yok. Önemli olan kalkan duvarının sıkı durması. Arkamızdan dolaştırmayacağız. Süvarilerim burada bekliyor hazır. Yine arka tarafta da süvariler var. Atlı birliklerim var. Atlı okçularım var. Ee, arka tarafı şöyle sıkılaştırdık baba. Araya okçularımızı aldık. Öne kalkan duvar yaptık. Onlar saldıracak bize. Çünkü onlar geldiler üstümüze doğru. Biz de buradan sıkacağız bakalım. Şöyle hafif aşağı doğru eğimli bir yere konuşlandık. Düz bir arazi sayılabilir. Ee, bakalım. Güzel bir savaş olacak. Yani baktığınız zaman yukarıda da güçler bayağı eşit duruyor ama onlar bir tık daha güçlü. Kalabalıklar, fazlalar. Önemli olan birkaç tane lord düşürmek. Orospu çocuk kafama attı. Ben ufak bir şeyler deneyeceğim. Bizim okçular sıkmaya başladı. Sıkın baba. Sıkın. Şurada ortada birilerini biraz düşürmemiz lazım. Ufak bir hasar atalım. Onların bu arada piyadeleri geliyor. Şöyle okçuları falan geçtiler abi hizaya. Şöyle bakalım. Bizim okçular sağdan sıkıyor ufaktan. Evet. Bir deneme gelecek sanırım. Sağlam duralım. Sağlam duralım. Şu an bu saldırıları zayiat vermeden çıkartırsak. Aynen bak, sağ tarafa baktığınız zaman bizim okçular carır carır çalışıyor. Şakır şakır vuruyorlar. Vurun oğlum. Vurun. Kalkan duvarımız duruyor zaten. Çok güzel. Bayağı bir düşürdük onlardan. Bir kişi gitti bizden de. Bayağı bir düşürdük. Güzel. Güzel. Bir elli kişi falan düşürsek yeter. Haydi oğlum. Şöyle ufaktan ufaktan, şuradan ufaktan ufaktan şunlara bir vurkaç yapalım. Bunlar çok sıkıntı aslında. Direkt benim kafamda zırh da olmadığı için kafama sıktıkları anda ölüyorum amına koyayım. Bir ok geldi mi yarrağı yiyoruz. Lan kendi adamlarımıza vuruyoruz yanlışlıkla amına koyayım ya.
Hala saldırmadılar. Ee, sikerim anana. Hala piyadelerini sokmadılar oyuna. Ben şöyle benim adamlarımla bir geri çıkayım tekrardan. Hatta diğer süvarilerimizin yanına geçelim. Güzel bir savaş oluyor. Gördüğünüz gibi karşıda bekliyorlar. Saldırmaya götleri yemiyor. Ama biz tuzağa düşüp onlara saldırmayacağız. Çünkü biz zaten az sayıdayız amına koyayım. Bir de üstlerine gidip vurulursak yarrağı yeriz. Ben oradan çıktım diye bir hata geçtiler sanki ufaktan. Hiç sıkıntı yok. Hemen süvarilerimi şuraya çekeceğim. Arkalarından gireceğiz onlara. Geçin baba. Gelin baba, onlar girsin. Biz arkalayacağız onları. Hiç sıkıntı yok. Şunlar kim? Uuu, bayağı kalabalıklar aslında. Evet. Okçularını biçelim onların. Okçularını biçelim. Haydi aslanlar. Okçuları biçelim. Okçuları arkadan temizlersek bizim kalkan duvarı düşmezse onların piyadelerini de amına koyacağız. Ama önce şu okçuları bir temizleyelim. Girin baba, girin baba, girin baba ibinelere. Temizleyin kral şuraları. Temizleyin. Tertemiz yapın burayı. Çok fena sıkıyorlar da. Az değiliz. Biçin bunları. Gir oğlum. Gir oğlum. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Burada durum nasıl? Burada durum sıkıntı. Diğer süvarilerime saldırtıyorum. Diğer atlı birliklerime saldırtıyorum. Kalkan duvar düşmemesi lazım. Kalkan duvar düşerse sikerler bizi. Düşmeyin oğlum, düşmeyin. Geldik yardıma. Yardıma geldik. Ananı sikerim ha. Saldırın lan. Böyle amına koyarlar adamı. Arkadan bayağı bir destekleri geliyor. Kalabalık olduklarını söylemiştik. O yüzden bizim duvarın düşmemesi lazım. Onasını sikeyim. Atım düşecek. Atım düşerse yarrağı yerim. Atım düşerse yarrağı yerim. Aman diyeyim. Aman diyeyim, at düşmesin.
Gelin kral, gelin, geri, geri gelin, geri gelin. Toplanın şurada. Toplanın şurada, toplanın şurada, toplanın şurada. Atım bayağı yaralandı. Götten yedi. Orada bizim duvarı yıkmamak için araya girdik. Bizim atı siktiler amına koyayım. Gel gel. Amına koyayım, nasıl kalkanlı bunlar ya? Evet, bizim arkadaşlar da geldi. Ananı sikerim böyle ha. Duvar düşmesin, duvar düşmesin. Çok kötü vuruyor. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Çok kötü sıkıyorlar. Çok kötü sıkıyorlar. Vurun şuna. Duvar düşmesin beyler. Beyler duvar düşmesin. Kazanıyoruz haydi. Amına kodumun çocukları. Duvar düşerse sikiliriz ama zaten kazandık gibi duruyor. Sayıca fazlayız. Biraz daha bekleyeceğim. Sonra taarruza geçeceğiz. Ebelerini sikeceğiz diye tahmin ediyoruz. Zaten artık çapulcuları falan kaldı geriye, baksana. Kaçıyorlar. Evet. Hemen piyadelerimize emir veriyoruz. Herkese saldırı emrini verdik. Hadi bakalım. Şimdi ananızı sülalenizi siktik sizin. Hadi bakalım. Saldırın oğlum. Saldırın oğlum. Saldırın amına koyayım. Kaçıyorlar zaten muhtemelen. Muhtemelen kaçıyorlar. Adamı böyle sikerler. Evet, kaçtılar.
Enough. Enough.
Kellenizi almıyorum amına koyayım.
Enough.
Tutsa mısınız? Geç. Geç amına koyayım. Gel. Yapıştır baba. Okey. Bir iki yüz üç yüz kişi falan ölmüş bizde de hepsinin amına koyduk zaten ortalığın. Erzurum Kalesi'ne gidiyorduk. Yola devam edelim. Yakınlarda birlik varsa şöyle bir yüz kişi bize okey. Gelsin yanımıza. Erzurum Kalesi'ni alalım. Bu videoyu da bitirelim. Güzel bir video olur diye tahmin ediyorum. Ee, bunun upload'u çok uzun sürüyor. Aslında canlı yayın yapmak daha mantıklı. İlerleyen günlerde bu işi canlı yayın muhabbetine çekeceğiz.
Eğer destek gelirse. Erzurum Kalesi zaten iki yüz kişiymiş. Burayı var ya koçbaşıyla bile alırız amına koyayım. Ver baba. Şöyle esirlerden üç beş tane lavuk toplayalım. Devam. Hemen şurayı kursun, direkt gireceğim zaten, alırız. yüz kişinin gelmesine bile gerek yok. Ee, dıt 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 dıt. Bakalım etraftan yaklaşan bir ordu var mı? Yok. Okey. Hemen şu koçbaşını yapsın. Bu ne? seksen kişi geldi. Amına kodum salakları. Ananı sikeyim, bin kişi geliyor. Yukarıdan büyük V S dönecek. Evet. Save alalım. <laughs> Save alalım. Normalde yaptığım bir iş değildir de. Save alalım. Yukarıdan geliyorlar. Hatta bu piç gelmeden biz burayı alalım. Biz kaleye sığınalım arkadaşlar. Kaleyi savunalım. Kale savunması daha kolay olur. Tabi eğer burayı kuşatırlarsa. Biz bir içeride takılalım. Şu Hüsnü Flok'u da verelim. Hüsnü Flok'u sahibini belirleyelim. Ee, kaleye şöyle biraz para yatıralım kral. Kalenin duvarları falan hemen yapmanız lazım. Biz yıktık, anasını siktik ortalığın. Bunlar belamızı siker. Garnizondan şöyle bakalım. Oo, çok güzel askerler var. Doldurun baba bana bunları. Doldurun. Çok güzel. Biraz burada bekleyelim. Gördü zaten bizi, kaçtı herhalde. Kuşatma yapmaya götü yemez. İçeride bin kişi var amına koyayım. Yer mi götü? Ananı sikeyim. Götü yedi. Bu ikinci diğer bölüm olarak devam edecek. Burada kesiyorum. Kuşatma bakalım savunma nasıl yapacağız? Göreceğiz arkadaşlar. Buranın devamı ikinci bölüm olarak yine kanalda bakabilirsiniz.